Herkese merhaba. Ben bugün sahurdan iftara neler yaptık, sahurda ne yedik, iftarda ne yedik onunla ilgili bir video çekeceğim. Şimdi saat 2.30, ben mutfaktayım, sahur hazırlığına başladım. Öncelikle yumurtalarımı suya koymakla başlayacağım. 2 yumurta Serhat'a, bir yumurta bana. Yumurtaları haşlayacağım. Genelde de haşlama tercih ediyorum sahurda. Çünkü hem çok tok tutuyor hem de omlete göre daha az susatıyor. Yani susatmıyor. <laughs> Ben şimdi bize bitki çayı yapmaya gidiyorum. Sahurda siyah çayı içmiyoruz. Çünkü siyah çay vücuttan su atmayı sağladığı için daha çok susamamıza sebep olur. Çayın suyu kaynarken ben de sahur hazırlarken nelere dikkat ettim onları paylaşmak istedim. Sahurumda yumurta olmasına dikkat ettim. Çünkü yumurta çok tok tutucu bir besin. Onu da haşlama tercih ettim. Çünkü omlet yağlı olduğu için bizi susatma ihtimali daha fazla. Bol bol domates, salatalık ve yeşillik koydum. Tabağıma en son göstereceğim zaten. Onlar bizi çok tok tutacak şeyler. Yaklaşık 30 gram kadar beyaz peynir koydum. 8-9 tane de badem, fındık, ceviz koydum. Zeytin koymadım çünkü zeytin tuzlu olduğu için bizi gün içinde susatabilir. Onun dışında dediğim gibi bitki çayı demliyorum. Siyah çay vücuttan su atmaya sebep olduğu için tercih etmiyorum sahurda, gün içinde daha susamak için. Ama en can alıcı noktası sahuruma bir bardak da kefir ekleyeceğim. Kefir bizim yaklaşık 7-8 saat daha fazla tok kalmamızı sağlayacak. Ayrıca kefir ne kadar sağlıklı olduğunu da artık bilmeyen yok. Özellikle kadınlar için de kalsiyum kaynağı. Sahurumuz hazır. Sahurumda bir yumurta, domates, salatalık ve bol yeşillik, ceviz, badem, fındık ve beyaz peynir var. Yanında 2 dilim ekmek yiyeceğim. Yeşil çay ve kefir. Serhat'ın da benimkilerin birazcık daha fazlası.
Ve uyku.
Evet.
Bir sahur klasiği.
Ben sahur hazırlamak için erken kalktığım için uyandım ama hala uyuyor. Hadi günaydın, sahur vakti. <laughs>
Neydi o? Cemal Hünal diyordu ya Issız Adam'da. Yemek yapıyoruz. Yemek yiyoruz.
Aynen, sen yemek yiyoruz. Yemek yapıyoruz benim için geçerli aşkım.
Ama elimizle mi?
Aşkım onu da sen getir istersen. <laughs>
Bu da senden.
Şimdi kargoya gidiyoruz. İade edilecek kargolarım olduğu için.
Her zamanki gibi.
Ama şey yapıyor ya, sizin oralarda da öyle mi? Trendyol günde bir kargo alıyor. İade kabul ediyor.
İyi, Trendyol'a tebrikler. Gerçekten yapmaya devam edin. <laughs> Yoksa bunun önünü alamazsınız.
Ay pardon, yurt içi.
<laughs> Burası Türkiye.
Ha, yurt içi bir tane kargo kabul ettiği için hep kargolar elimde kalıyor. Her gün kargo gitmek zorunda kalıyorum.
Ha tamam, eyvallah. Ben diyorum ki ona göre al.
Ha.
Yani aldığını geri göndermemek üzere al.
Alırken çok inanıyorum güzel olacağını. Markete geldik. Ama bir daha oruçluyken markete gelmesek daha iyi olacak sanırım. Bir marul almaya diye geldik. Yine dünyaları aldık. Serhat'ın gözü hala alamadıklarında. <laughs>
Hangisini öneriyorsun sen bana? Yalnız kuru meyve öneriyor musun?
Kuru meyve öneriyorum. Ama kontrollü, porsiyon kontrollü kuru meyveler çok kalorili.
Şunu alalım mı?
Evde kuru kayısı,
Aa, benim istiyor baksana.
kuru dut, hurma var. Ama sen bilirsin.
Kırmızı meyve diyor, bayılırım ben buna.
İstiyorsan al. Ben de badem sütü aldım. Normalde bitkisel sütleri hiç sevmiyorum. Fındık sütüyle Hindistan cevizi sütünü bir de soya sütünü denemiştim. Üçünü de sevmemiştim ama bir de son olarak badem sütüne şans verip onu da sevmezsem bitkisel süt olayını kapatacağım. Ne yapalım? Biz de inek sütü içeriz.
Baksana.
Ne yapalım?
Yaban mersini dışındakilerin hiçbirini duymadım. Turna yemişi, altın çilek
Turna yemişi kremberi yedin. Altın çilekte kurusunu yemedin ama yaşını yedin. Dedemin bahçesinde vardı ya, böyle sarı sarı bize vermişti.
12 lira.
Aa, İstiyorsan al, sağlıklı şeyleri den istediğini alabilirsin. Evimizin kahve uzmanı. Starbucks kapandıktan sonra özellikle evimizde her marka kahveyi deneyen Serhat Şen. Peki ne önerirsin kahve olarak?
Ya şurada aslında intensity ve roasting var. Yani kahvenin senin sevdiğin yoğunluğunun az olması, harmanının biraz daha yüksek olması. Yani
Harman ne demek?
ne demek? Kavrulma.
Hı.
Yani az kavrulmuş ve orta yoğun. Yani senin aslında seveceğin tarzda bir kahve bu.
Hı hı.
Ama geçen aldığım şu Gold Selection'ı mesela sen sevdin.
Ha, onu çok sevdim ben. Hı hı.
Bana çok fazla yoğun geldi. Demek ki benim yoğunluğu düşük, kavrulması yüksek.
Ama sen kahvesini çok koyuyorsun. Ben senin kadar koymuyorum. O yüzden diyorsun ya senin yaptığın kahveler daha güzel oluyor diye.
Ama o bunun için geçerli.
İşte ben az koyuyorum, sen çok yoğun koyuyorsun. Yoğun olduğu için az koymak daha iyi oluyor.
Ama işte benim sevdiğim nem oranı olarak Güney Amerika kahvesi. Yani daha nemli toprakta yetiştiği için. Bunlar daha çok Afrika kahvesi. Daha kuru ve daha acı bir tadı oluyor. O yüzden Kolombiya, Guatemala falan benim daha çok tercihim oluyor. Bir de senin takipçilerine bir önerim. Kağıt alsınlar. Huni üzerinde kağıttan damıtsınlar kahveyi. Eğer böyle çok benim gibi fetişizmleri varsa. Filtre kağıdı.
Kahve alırken ki ciddiyetin gerçekten.
Kahve ciddi iştir.
Şimdi marketten çıktık, eve gidiyoruz.
İnsanları
Biz marketten çıktıktan sonra fark ettik ama aranızda sağlık çalışanı varsa bu ay sonuna kadar 500 liralık olan alışverişe kadar %5 indirim varmış. Siz bizim gibi geç fark etmeyin. Gittiğinizde bunu kullanabilirsiniz. Ben şimdi iftar sonrasında tatlı hazırlamak için mutfağa geldim. Bugün iftar sonrası için çilekli galeta yapacağım. Bayağı tarifi ilk sanırım diyetisyen Duygu Öztürk'te görmüştüm. Şimdi o tarifi sizinle birlikte yapacağım. Başlıyoruz. Önce bir yumurtamı koyacağım.
Şimdi unumu ekleyeceğim. 1 artı 1/4 bardak tam buğday unu koyuyorum. Çeyrek bardak da fındık unu. Evde fındık unu yoktu. Ben fındığı robottan geçirdim. Hamurum hazır. Şimdi bunu streç filmle kaplayıp yarım saat dinlenmesi için buzdolabına koyacağım. O arada da çilekli iç harcını hazırlayacağım. İç harcımızı da hazırladım. Yaklaşık 2 avuç dolusu çileğin içine 1,5 yemek kaşığı bal koydum. Çilekleri de orta kalınlıkta doğradım. Çünkü çok ince doğrarsak suyunu salarmış. Normal tarifinde 1 yemek kaşığı bal diyordu. Ama ben çileklerin tadına bakamadığım için, oruçlu olduğum için ya tatsızsa diye risk almak istemedim. 1,5 yemek kaşığı bal koydum. Şimdi hamurum buzdolabında dinlenirken bunu da oda sıcaklığında dinlenmeye bırakıyorum. Hamurum ve iç harcım da dinlenirken gidip kendime maske yapacağım. Hazır evdeyken biraz da bakım yapalım. Maskemi yaptım. Kil maskesi yaptım bugün. 10-15 dakika yüzümde durması gerekiyor. O arada marketten alıp havalanması için balkona bıraktığım ürünleri kolonya ile silmeye gidiyorum ben. Dezenfektanımız kalmamış. Bugün kolonya ile siliyorum. Onun dışında havalandırmak ve böyle dezenfektan veya kolonya ile silmek dışında marketten aldığım şeyleri başka hiçbir şey yapmıyorum. Cifleyenler, çamaşır suyuna batıranlar falan varmış. Gerek yok böyle şeyler arkadaşlar. Kendinizi zehirlersiniz, yapmayın. Yapmayın, hadi ben gidiyorum. <laughs> Maskemi yıkadım, serumumu, nemlendiricimi sürdüm. Pamuk gibi bir ciltle geri döndüm. Şimdi size marketten aldıklarımı göstereceğim. Öncelikle kuzu kulağı aldım. Kuzu kulağını eşim çok seviyor. O yüzden özellikle aldım. Ben de çok seviyorum ama o bayağı aşık. Onun dışında maydanoz, dereotu ve roka aldım. Bizim evde en çok tükenen şey yeşillik. Çünkü biz sabah kahvaltılarında da akşam yemeklerinde de çok fazla yeşillik tüketiyoruz. Çok da sağlıklı olduğu için bu durumdan çok memnunum. Ben bir de reyhan almıştım yeşillik olarak. Reyhan'ı da çok seviyorum. Özellikle salatalara çok güzel bir aroma veriyor. Onun dışında şöyle bir ekmek aldım. Çok tazeydi. Canım çekti görünce, böyle tam tahıllı Migros'tan aldım. Tadına tabii bakamadım henüz. Ama çok lezzetli duruyor. Şöyle bir bardak aldım. Çok hoşuma gitti. Evde hiç bardak yokmuşçasına her markete gittiğimde ya da oraya buraya gittiğimde bardak alıyorum ama bardağı çok seviyorum. Beni su içmek için motive ediyor. Böyle değişik güzel bardaklar. O yüzden yine bir tane daha bardak aldım. Bunları böyle tek tek alıyorum. Çünkü Serhat hem böyle büyük bardaklardan içmeyi sevmiyor, hem de onun için hangi bardaktan içtiğin hiçbir önemi yok suyu.
Sarımsak tozu aldım. Normalde hiç sarımsak tozu kullanmamıştım daha önce. İlk sarımsağın kendisini kullanıyordum. Bir arkadaşım önerdi bunu. Sarımsak koyduğun her yere, yoğurdun içine bile bunu koyabilirsin. Aynı lezzette oluyor diye. O yüzden denemek için aldım.
Ne gitti?
Vay Serhat Bey, hoş geldiniz. Ben de evet marketten aldıklarımı gösteriyordum.
Video mu çekiyoruz? Ne aldım?
Ne aldın mı? Dur senin aldıklarını.
Her şey çok çabuk geldi geçti.
<laughs> Bir marul almaya diye gittik, başımıza neler geldi. Bunları da Serhat özellikle aldı. Bu karışık kuru meyve ama kırmızı meyveler. İçinde kremberi var.
Antioksidan.
Altın çilek var. Yaban mersini var. Aynen, tam bir
Oxidant. İngilizce alıştım.
antioksidan.
Antioxidant.
<laughs> Antioksidan deposu.
Serbest radikalleri temizliyor.
Muhtemelen bu benim bunu ilk ve son görüşüm olacak. Çünkü Serhat bunu bu akşam iftardan sonra muhtemelen bitirir.
Tiger goes on.
Bir de böyle bir şey aldık. Bunu da ilk defa aldık biz. Normalde filtre kağıdını tek alarak alıyorduk ama bu hazır kahveli filtre kağıdı. İçinde kahvesi de var. Bunu da iftardan sonra Serhat bize demler. Deneriz. Ben çilekli galeta yaptım. Sen de yanına kahve demlersin. Mis gibi bir keyif yaparız.
Merak ettiğim şey bununla bunun nasıl olacak?
Çilekli galeta yapıyorum ben.
Çilekli gay. Ha pardon. Doğru.
Onunla yeriz. Çok lezzetli olacak. Fındık unu bile yaptım onun için.
Ne onu?
Fındık unu, fındığı robottan geçirdim. Kornişon turşuyla jalapeno diye mi okunuyordu bu?
<laughs> J İspanyolca'da H oluyor.
Aynen, o yüzden sonra.
Jalapeno.
Jalapeno. Ne?
Jalapeno.
<laughs> Jalapeno.
Ne yazıyor Türkçe? Jalapeno.
Jalapeno biberiyle.
Bitti.
Kornişon turşu aldım. Biz normal turşuya hiç para veren bir çift değildik. Çünkü benim annem de, Serhat'ın annesi de bize kilolarca turşu kurup veriyordu. Ama turşularımız bitti ve biz koronadan dolayı da ailelerimizin yanına gidemediğimiz için böyle market turşularına kaldık.
Kimsenin hesap sağlıklı yaşamıyor.
Evet.
Turşu ile ilgili
Turşu sağlıklı bir şey, sağlıksız bir şey değil sonuçta. Sirkeyle kurulan bir şey. Yani tabii bunların içinde katkı maddesi var. Bunları kullanmayı istemem ama.
yok, şey için söyledim. Hani her yaptığımı yap, her dediğimi yapma mıydı? Her dediğimi yap, her yaptığımı yapma.
Ama bence turşu yenebilir. Turşu yendikten sonra önemli olan su içmek. O tuzunu böyle vücuduna atacak kadar su içmek. Yoksa tabii ki hazır turşunun içinde katkı maddesi var ama annemlerin yaptığı için hiçbir katkı maddesi yok. Sirkeli, limonlu turşu kuruyorlar sonuçta düşününce. Öyle değil mi? Ya bence öyle.
Yani içim rahat etmedi. Neyse.
İçi rahat etmedi mi? Aşkım içi rahat etmiyor.
Ya ben gömeceğim. Ben gömeceğim de yani <laughs> sağlıklı mı gömüyoruz onu bilmiyorum.
<laughs> Onu diyecektim. İçim rahat etmiyordu. Bir günde bir kavanozu yiyorsun.
Yani dedim ya, her dediğimi yap, yaptığımı yapma.
Tamam.
Bugünlük yeterince meşhur oldum ben.
Evet, senin de başka aldığım şey kalmadı. Aa, bunu da Serhat'a. <laughs> Bunu da Serhat aldı.
Güzel bir şey mi artık kayboldu. Değil mi?
Evet, bizim başka bir tane daha vardı. Taşınırken kaybolmuş o kolilerin arasında. Bunu aldık. Kurabiyelerini artık bunun içinde tut. Tepside asla bir dakika bile kalmaz.
Yemini aldım. Çünkü her taraf kurabiyeydi.
Yaranamıyorum. Kurabiye yapmasam ne yiyeceğim?
Hadi.
Ne yiyeceğim? Ha?
Ben gittim.
Hadi hoşça kal. Muz. Ve asıl markete gitme nedenimiz olan marul. Bunu almadan gelseydik biraz komik olurdu. Ki neredeyse unutuyordum. Bizim bugün marketten aldıklarımız bu kadar. Şimdi ben hamurumu dolaptan çıkarmaya gidiyorum. Sonra galetamı yapacağım. Hamurumu dolaptan çıkarttım. Şimdi galetanın devamını yapmaya geldim. Sadece bir şey söyleyeceğim. Markette badem sütü aldım demiştim. Hani o görüntüleri koyar mıyım bilmiyorum videoya. Hani nasıl oldular daha bakamadım ama badem suyumu son anda bıraktım, almadım. Çünkü bir arkadaşım mesaj atmış. Instagram'a da story olarak koymuştum ben. Sakın alma diye, evde kendin yap daha güzel oluyor diyor. Ben dedim ki evet, niye evde kendim yapmıyorum ki? Kendim yapmaya karar verdim. <laughs> Ama şimdi hemen tatlıma geçiyorum. Hamurumu dolaptan çıkardım. İki yağlı kağıt arasına koyup merdane yardımıyla açacağım. İncecik açtım hamuru. Şimdi iç harcımızı koyacağım. Suyunu süzüp koyun demişlerdi. Ben başka bir kaseye önce çilekleri ayıracağım. Kenarlarını da kıvırdıktan sonra bu kalan suyunu bu kenarların üzerine süreceğim. Çilekli galetam fırına gitmeye hazır. Fırından çıkaracağım şimdi. Ay, kokuyu duyuyor musun? Kokuyu alıyor musun aşkım?
Görüntü muhteşem bir tane.
Aynen, kokusu da muhteşem. Ben sanırım orucumu bununla açacağım. O arada <laughs> ben de iftar hazırlıklarına başlayayım. Saat 6'yı geçiyor. Anca hazırlarım. Bugün iftara mercimek çorbası yapacağım. Limon soslu tavuk yapacağım. Ve zerdeçallı basmati pirincinden pilav yapacağım. Yanına da pancar mı haşlasam diye düşünüyorum. Acaba yakışır mı yanına, ama pancarı da çok özledim. Ben böyle balzamik sirkesi ve zeytinyağlı çok seviyorum. Haşlayayım, olmazsa yarın yeriz. Şimdi ben ilk çorbamla başlıyorum.
Ben mercimek çorbamı yaptım. Şimdi asıl dünyanın en basit pilavını yapmaya geldim. Hem de sağlıklı hem de pirinç pilavı. Ben pilavlarda genelde basmati pirinci kullanıyorum. Hatta hep, uzun zamandır hep basmati pirinci kullanıyorum. Çünkü basmati pirincinin glisemik indeksi düşük olduğu için normal pirince göre daha sağlıklı. Bugün de ben basmati pirincinden zerdeçallı pilav yapacağım. Gerçekten aşırı basit. Bu kadar basit pilav yoktur. Bir su bardağı basmati pirincini 20 dakikalık suda beklettim. Tencereye aldım. Hiç kavurmadan üzerine direkt 1,5 su bardağı kaynamış su koydum. 1 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı zerdeçal, biraz da tuz ekledim. Şimdi kapağını kapatacağım. Kısık ateşte suyunu çekene kadar pişireceğim. Gerçekten aşırı basit ve aşırı lezzetli bir tarif. Hem de çok sağlıklı. Mutlaka deneyin, vazgeçemeyeceksiniz. Ben bunu yapmaya başladığımdan beri sanırım tek yaptığım pilav bu. Koydum. Şimdi de Akdeniz usulü limon tavuğuma geçiyorum. Yaparken göstereceğim ama tavuklarımı nasıl hazırladığımdan kısaca bahsedeyim. Tavuklarımı jülyen jülyen doğradım. İçine karabiber, kekik, tuz koydum. Harmanladım. Yarım yemek kaşığı zeytinyağımı kızdırıyorum. Daha sonra hazırladığım tavukları içine koyacağım. Mühürleyeceğim. Tavuklarımı mühürler tarzı 3 dakika bir taraflarını, 3 dakika diğer taraflarını pişireceğim. Şimdi tavuklarımıza 1 yemek kaşığı kadar tereyağı koyacağım. Biraz da bu tereyağıyla pişireceğim. Çok kötü bir şey oldu. Biraz önce çekiyor sandım ama çekmemiş. Nerede kaldığımı da hatırlamıyorum. O yüzden kısaca özetleyeceğim. Yarım yemek kaşığı zeytinyağında tavukları mühürledikten sonra 1 yemek kaşığı tereyağı ekledim. Tereyağı ile birlikte biraz kavurdum. Sonra 3 tane cevizi küçük küçük parçalara ayırarak ekledim. Biraz da onunla kavurduktan sonra ben 1 çay kaşığı toz sarımsak ekledim ama siz şey ekleyebilirsiniz. Bir diş sarımsağı rendeleyip ekleyebilirsiniz. Onlarla birlikte iyice kavurduktan sonra şimdi bir tane limonun suyunu ekliyorum. Bu arada söylediğimi bilmiyorum ama ben 400 gram tavuk kullandım. Bir tane de limon kabuğu rendesi ekleyeceğim. Şimdi ocağın altını kapatmadan bir avuç kadar maydanoz ekleyeceğim. Biraz çevirip kapatacağım. Oo Serhat Bey, elinize ne kadar yakışıyor.
<laughs> Çok da yakışmıyor aslında aşkım, sen alışma da.
Yanık tahtada mı kesiyorsun aşkım? Bu tahtayı nasıl yaktığını anlatmak ister misin?
Ya tahta yakmak isteyenler için mi?
<laughs> Evet, ya da yakmasınlar onlar da senin gibi. Belki senin gibi tatlının nasıl yanacağını bilmiyorlardır.
Ya pizza falan yaparsanız fırına atmayın gencolar.
Ki bu fırına atarken bu tahtayı gördüm, atma sakın yanar dedim. Ben mutfaktan çıktığım anda atmış.
Evet, ikinci not. Bazen söz dinleyin.
Bir musibet bin nasihattan iyidir. Wow, çok pratiksiniz. Gerçek bir salata ustası duruyor karşımda.
Annesi zorla salata yaptıran kaç kişiyiz?
Bir tanem, hiç annen zorla salata yaptırıyormuş gibi durmuyorsun. Bugün ilk defa salata yapıyorsun evimizde.
Demek ki herkesle beraber tanıyorsun beni yavaş.
<laughs> Keşke daha önce tanımış olsaydım. Neyse, takip.
Aa, yo yo, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Tezgah.
Kamerayı kaçırıyorum arkadaşlar. Çünkü size bir şey göstereceğim. Eğer yemekte tepki verirse şahit olun. Bunlar Feyza'nın 1,5-2 senedir kullanmadığı takımları kesinlikle kullanması gerektiğini düşünüyorum. Lütfen ona DM atın, olur mu? Takımlarınız çok güzel ve Serhat bunları kullanmanı istiyor diye. Şimdi gizlice geri götüreceğim.
Bizim iftar soframız hazır. Mercimek çorbası, pancar salatası, yeşil salata. Böyle başlıyoruz. Sonra limon sosu, tavuk ve zerdeçallı basmati pirinciyle devam edeceğiz. Arkadaşlar ezan okundu. Biz orucumuzu açtık. Herkesin Allah orucunu kabul etsin.
Çok güzel bir duygu.
Afiyet olsun aşkım.
Sağ ol.
Ama bu iftarın bir özelliği var. Serhat bu iftara özel benim çeyizlik yemek tabaklarımı çıkarmış vitrinden.
<laughs>
Resmen sofrayı Serhat'ın hazırladığı çok belli. Çünkü biz 1,5 yıldır evliyiz. İlk defa kullanıyoruz değil mi aşkım?
Neden peki kullanmadın? Lütfen.
Çünkü aşkım bütün eşyalarımızı yeni. Sonuçta evlenirken bütün eşyalarımızı yeni aldık. Buna sıra gelmedi o yüzden. Misafir de gelmiyor bize. Çok çalışmış.
Tamam, kendimizi misafir edelim.
Evet aşkım, bugün öyle oldu.
Kendinizi şımartın.
Evet, bugün kendimizi şımartıyoruz. Kendi evimize misafir olduk. Ay aşkım. Aşkım hadi tavuğun tadına bak. Çok merak ediyorum yorumunu. Çok heyecanlıyım. Güzel mi? Güzel olmuş mu?
Bütün samimiyetimle söylüyorum. Yediğim en iyi tavuklardan biri olmuş.
Gel, Akdeniz esintisini hissettin mi içinde?
Hı?
Akdeniz esintisini içinde hissettin mi?
O esiyor püfür. BN. Gerçekten çok güzel.
Afiyet olsun kocacığım.
Gerçekten çok güzel.
Yarasın.
Alles okey.
Evet, Serhat şimdi bize çilekli galetamızın yanına kahve demliyor. Bugün yeni aldığımız kahveyi deneyeceğiz şimdi.
Baştan sarıyorum. Şimdi bunun diğerlerinden farkı sadece filtre kağıt değil. Filtre kağıdın içine kahve de koymuşlar. Yani hazır filtre kahve gibi. Eğer French press'iniz yoksa ya da French press'le uğraşmak istemiyorsanız, ki ben gerçekten hoşlanmıyorum. Daha böyle pratik bir şey yapabilirsiniz. Çok yavaş damıtması gerekiyor. Bu üçüncü nesil kahveciler de aynı hikayeyi yapıyor. Yani yavaş gideceksiniz. O kendi yavaş yavaş süzülecek. Açıklamasında 30 saniye diyor. Yani bu sizin ne kadar yavaş yapmak istediğinize bağlı. Bu kahveyi 3-4 dakikada yaparsanız daha çok istifade edersiniz çekirdeğinden. Evet, bu bir tanesini ben özellikle yavaş yaptım. Onu kendim içeceğim. Ortalama 200 cc falan tercih ediyorsunuz su miktarı olarak.
Su mu? Bir su bardağı kadar yani.
Evet.
Günün en heyecanlı anı geldi. Çattı. Bakalım çilekli galetayı nasıl bulacaksın? Çok merak ediyorum.
Kısaca bir bahsetsene ne vardı ne yoktu.
Ben bunu ayrıntılarıyla anlattım.
Öyle mi? <clears throat> Biliyorsunuz o zaman ne olduğunu, ben bilmiyorum. Aklıma Barney Stinson geldi. How I Met Your Mother'daki. It's awesome man.
Çok sevindim.
It's delicious. Wait for it. Shiz. Çok güzel.
Muhteşem, çok sevindim.
Çok güzel. Çok hafif her şeyin başında. Kahve de bu arada çok optimum.
Güzel mi?
Yani 10 numara diyemeyeceğim ama optimum. Yani daha ne isteyebilir ki bir erkek, değil mi?
<laughs> Afiyet olsun. Şimdi de ben tadına bakacağım. Gerçekten çok güzel olmuş.
Kendi kendini tebrik ediyorsun aşkım.
Gerçekten kendi kendimi tebrik ediyorum. Tarifin sahibini de tebrik ediyorum. Muhteşem olmuş. <laughs> Gerçekten ama çok güzel olmuş. Bayıldım. Bir de kahveyi deneyeyim. Onu da sabahtan beri merak ediyorum.
Kahve konusunda aslında senin zevkini daha çok önemsiyorum ben.
Kahve çok güzel olmuş.
Çünkü nötral bir...
Ne hafif ne ağır. Aynen, kahve hakkında çok bilgim olmadığı için gerçekten damak tadına uygun şeyleri <laughs> beğeniyorum. O zaman videoyu kapatalım mı?
Sen ne diyorsan patron. Ciao Bella.
Evet arkadaşlar, bugün sizinle sahurdan iftara kadar bir günümüzü mümkün olduğunca paylaştık. Umarım tariflerimizi ve videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın ve hala abone olmadıysanız lütfen abone olun.